Felsefe öğrenmeye nasıl başlamalıyız? Giriş olarak birkaç kez diyalektik materyalist felsefenin Marksizmin temeli olduğunu belirttik. Önerdiğimiz amaç bu felsefenin analiz edilmesi ve öğrenilmesidir. Ancak bu amaca varmak için aşama aşama ilerlememiz gerekir. Diyalektik materyalizmden söz ettiğimizde önümüzde iki sözcük vardır. Materyalizm ve diyalektik. Bu, materyalizm diyalektiktir anlamına gelir. Marx ve Engels'ten önce de materyalizmin var olduğunu biliyoruz. Ancak Marx ve Engels on dokuzuncu yüzyılın buluşlarının yardımıyla, yani pozitif bilimlerin gelişimiyle bu materyalizmin şeklini değiştirdiler ve diyalektik materyalizmi oluşturdular. Materyalizmin çağdaş biçimini belirten diyalektik konusunda daha ileri, konusuna daha ileride değineceğiz. Ancak madem ki Marx ve Engels'ten önce de materyalist filozoflar vardı, on sekizinci yüzyılda Diderot ve madem ki bütün materyalistler için ortak noktalar mevcuttu, o halde diyalektik materyalizm, materyalizm konusuna girmeden önce materyalizmin tarihini öğrenmemiz gerek. Aynı şekilde materyalizme karşı olan düşünceleri de bilmeliyiz. Dünyayı açıklamanın iki yolu. Felsefenin en genel sorunların öğrenilmesi demek olduğunu ve felsefenin amacının dünyayı, doğayı, insanı açıklamak olduğunu görmüştük. Eğer bir burjuva felsefe el kitabını açıp incelersek, içindeki felsefelerin çokluğu, çeşitliliği karşısında şaşırıp kalırız. Bu felsefeler izm ile biten, az ya da çok, karmaşık, çok çeşitli sözcüklerle donatılır. Örneğin kritisizm, evolüsyonizm, entelektüalizm ve benzerleri gibi. Bu çokluk bir karmaşa yaratır. Bazen burjuvazinin de amacı budur. Ama biz bütün bu sistemler arasından bir seçim yaparak iki büyük akımı kesin olarak birbirinin karşıtı olan iki anlayışı ayır, ayırt edebilecek durumdayız. A. Dünyanın bilimsel anlayışı. B. Dünyanın bilimsel olmayan anlayışı. Madde ve ruh. Filozoflar dünyayı, doğayı, insanı, yani sonuç olarak bizi kuşatan her şeyi açıklamak işine giriştiklerinde bazı kavramları ve nesneleri ayırt etmek gereği oluştu. Biz kendimiz de gördüğümüz, dokunduğumuz maddi şeyler, nesneler bulunduğunu saptıyoruz. Ayrıca göremediğimiz, dokunamadığımız, ölçemediğimiz, örneğin fikirler gibi başka gerçekler olduğunu da biliyoruz. Böylece nesneleri şu şekilde sınıflandırıyoruz. Bir yanda maddi olan şeyler, diğer yanda ruh, düşünce ve fikirler alanında kalan maddi olmayan şeyler. İşte böylece filozoflar madde ve ruh, madde ve ruh ile karşı karşıya gelirler.
Madde nedir? Ruh nedir? Biraz önce genel olarak şeylerin madde ya da ruh oluşlarına göre nasıl sınıflandırıldığını görmüştük. Ama bu ayrımın çeşitli biçimlerde ve çeşitli sözcüklerle yapıldığını belirtmeliyiz. Böylece ruhtan söz edilirken düşünceden, fikirlerimizden, bilincimizden söz ediyoruz. Yine aynı şekilde doğadan, dünyadan, yeryüzü varlıklarından söz edilirken maddeden söz etmiş oluyoruz. Yine bunun gibi Engels, Ludwig Feuerbach ve Klasik Alman Felsefesinin Sonu adlı kitabında varlık ve düşünce konusunda varlığa madde, düşünceye ruh demiştir. Düşünce ya da ruhun, varlık ya da maddenin ne olduğunu tanımlamak için şöyle diyeceğiz. Düşünce bizim nesnelerden edindiğimiz, onlar hakkındaki fikrimizdir. Bu fikirlerin bazıları bize alışıldığı üzere duyumlarımızdan gelir ve maddi nesneleri tanımlar. Tanrı fikri gibi. Felsefe, sonsuzluk ve bizzat düşünce gibi diğer bazı fikirler ise maddi nesneleri karşılayamaz. Burada aklımızda tutmamız gereken esas şey şudur. Biz duygulara, düşüncelere, fikirlere gördüğümüz ve duyduğumuz için sahibizdir. Madde ya da varlık, duyu organlarımızın bize gösterdiği, sunduğu, genel anlamda bizi çevreleyen ve dış dünya dediğimiz her şeydir. Örnek, elimizdeki kağıt beyazdır. Bu kağıdın beyaz olduğunu bilmek bir fikirdir ve bu fikri bana veren de benim duyularımdır. Ama madde kağıdın kendisidir. Bunun içindir ki filozoflar varlık ile düşünce arasındaki, ruh ile madde arasındaki ya da bilinç ile beyin arasındaki ve benzeri ilişkilerden söz ettiklerinde bunların soruları hep aynıdır. Madde ya da ruhtan, varlık ya da düşünceden hangisi daha önemlidir? Hangisi diğerinden öncedir? İşte bu felsefenin temel sorusudur. Felsefenin temel sorusu ya da problemi. Hepimiz öldükten sonra ne olacağımızı, dünyanın nereden geldiğini, yeryüzünün nasıl oluştuğunu kendi kendimize sormuşuzdur. Bizim için herhangi bir şeyin her zaman var olduğunu kabul etmek oldukça zordur. Bu nedenle belli bir zamanda hiçbir şeyin var olmadığını düşünme eğilimi vardır. Bundan dolayıdır, bundan dolayıdır ki ruh karanlıklar üzerinde yüzüyordu, sonra madde geldi şeklindeki dinin öğretilerine inanmak kolaydır. Yine aynı şekilde insan kendi kendine bizim düşüncelerimizin nerede olduğunu sorar ve böylece ruh ile madde arasında, beyin ile düşünce arasında bulunan ilişkiler sorunu bize göre ortaya konmuş olur. Ayrıca problemi daha başka sunuş biçimleri de vardır. Örneğin irade ile güç arasındaki ilişkiler nelerdir? İrade burada ruhu temsil eder.
Güç ise olanaklı olandır. Varlıktır, maddedir. Toplumsal bilinç ile toplumsal varlık arasındaki ilişkiler sorusuyla da aynı derecede sık karşılaşırız. Demek ki felsefenin temel sorusu çeşitli biçimlerde kendini ortaya koyuyor. Bu madde ile ruh arasındaki ilişkiler sorununun konuluş biçimini her zaman tanımanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü biz biliyoruz ki bu soruya yalnız iki yanıt verebiliriz. Bilimsel bir yanıt, bilimsel olmayan bir yanıt. İdealizm ya da materyalizm konusu. Böylece filozoflar bu önemli sorun üzerine tavır belirlemek durumuna geldiler. İlk insanlar tamamen bilgisiz oldukları, dünya ve kendileri hakkında hiçbir bilgileri olmadığı, dünya üzerinde etki yaratabilmek için ancak ve ancak son derece zayıf araçlardan yararlanabildikleri için kendilerini şaşkınlığa uğratan bütün olayların sorumluluğunu doğaüstü varlıklara yüklüyorlardı. Hayal dünyalarında türdeşleriyle birlikte yaşadıklarını düşlemenin heyecanıyla herkesin çifte varlığı olduğu gibi bir anlayışa vardılar. Bu çift olma fikrinin verdiği rahatsızlık ve tedirginlikle kendi düşüncelerinin ve kendi duyumlarının kendi öz bedenlerinin bir ürünü olmadığı, ancak kendi vücutlarında barınan ve sadece ölüm anında ayrılan ayrı bir ruhun işi olduğu sonucuna vardılar. Sonraları ruhun ölmezliği ve ruhun madde dışında da yaşayabileceği bir fikir doğdu. İnsanoğlu teknik olanaklarının anlama, im- anlamaya imkan vermediği bütün bu fırtınalar ve seller gibi benzeri olaylar karşısında kaygılı ve şaşkın, bunların her birinin arkasında sonsuz bir güce sahip, iyiliksever ya da cezalandırıcı ama her durumda da kaprisli bir takım ruhlar ya da tanrılar bulunduğu varsayımına yöneldi. Her şeye rağmen insanlardan daha güçlü olan varlıklara, tanrılara inanıyorlardı. Fakat onları insan ya da hayvan biçiminde maddi cisimler gibi tasvir ediyorlardı. Ancak daha sonraları ruhlar ve tanrılar, sonra da tanrıların yerini alan bir tek tanrı halinde kavrandılar. Bunun üzerine gerçekte bütünüyle kendilerine özgü, bedenlerinden büsbütün bağımsız bir yaşamları olan ve var olmak için bedene ihtiyaç duymayan ruhlar olduğunu fikri ortaya doğ- ortaya çıktı. Daha sonra bu soru dindeki değişikliğe uygun olarak şu şekilde daha keskin ve belirli bir biçimde sorulur. Dünya Tanrı tarafından mı yaratılmıştır? Yoksa ezelden beri var mıdır? Filozoflar bu sorunun cevabına göre iki büyük kampanya, iki büyük kampa ayrılıyorlardı. Bilimsel olmayan açıklamayı benimseyerek dünyanın Tanrı tarafından yaratıldığını kabul edenler, yani ruhun maddeyi yarattığını söyleyenler idealizm kampına dahildiler. Diğerleri dünyayı bilimsel olarak açıklamaya çalışanlar, doğanın ve maddenin dünyanın başlıca öğesi olduğunu düşünenler, materyalizmin çeşitli okullarında yer alıyorlardı.
Başlangıçta bu iki deyimin, yani idealizm ve materyalizmin başka bir anlamı yoktu. Demek ki idealizm ve materyalizm felsefenin temel sorununa birbiriyle çelişkili olan iki yanıt verdiler. İdealizm bilimsel olmayan anlayıştı. Materyalizm ise bilimsel dünya anlayışıydı. İleride ruhun kanıtları görülecektir. Ancak şimdiden taş, metal, toprak gibi düşünceye sahip bulunmayan nesnelerin varlığı deneylerle saptanabil, saptanabilmekteyken tersine bedensiz yani cisimsiz ruhun varlığını hiçbir zaman tespit edilemediğini söyleyebiliriz. Bu bölümü çeşitli yorumlara yer vermeyen, tek anlam içeren bir tanım ile tamamlamak istersek, nasıl oluyor da insan düşünüyor sorusuna yanıt vermek için ancak tamamen farklı ve bütünüyle birbirine karşıt iki yanıt olduğunu görürüz. Birinci yanıt, insan düşünüyor çünkü bir ruha sahip. İkinci yanıt, insan düşünüyor çünkü bir beyni var. Bu yanıtlardan birini ya da diğerini seçtiğimizde bu sorudan doğan sorunlara da farklı çözümler bulmaya çalışacağız. Seçimimize göre idealist ya da materyalist olacağız.